Merhaba arkadaşlar. Bugün Görkem ve ben
Ya beni tanıştırmadın. Ayıptır, günahtır.
tanıştırmadım. <laughs> Video çekeceğiz, futbol videosu.
Benim de bir kere göstereyim yüzümü, sonra göstermeyeceğim.
Evet, çok güzel. Şimdi devam edelim. Biz Görkem'le ben kaleci veya Görkem kaleci.
Ben kalecim.
Görkem kaleci. Görkem kaleci olacak. Ben şut çekeceğim Görkem'e. Eğer 5 veya 10 gol atan kaleye geçiyor. O kadar. Şimdi biz bütün her şeyi hazırlayalım ve geri dönelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şurası Görkem göstersin.
Ya bu çizgiden bu çizgi.
Evet, orası kalemiz.
Ama sen öbür şeyden çekeceksin, orası çok yakın.
Evet.
Öbür taraftan, oradan değil. Öbür.
Daha çok yani biz şu çizgiden falan atıyoruz ama ben kesinlikle şuradan atacağım.
Oğlum herkes oradan atıyor.
Tamam işte.
Ben yüzümü kapattım ama yüzümü
Ve ben gol attım.
bir gol.
<laughs>
Ama tutuyordum ya, elimin parmağımın ucundan geçti.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi biz yapamadığımız için bir yere sabitliyorum. Görünüyor mu böyle?
Telefon elinde durabilsem mi?
Görünüyor değil mi Görkem?
Yok. Dur. Dur dur. Arkadaşlar bir durun. Ben ne yapacağım bugün ya?
Görkem'in de bir YouTube kanalı var. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Ama ben video gelmiyor. Niye?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birileri geliyor. Burada video çekmek yasak. O yüzden. Şimdi biz başlıyoruz. Ben şuraya sabitleyeyim. Buradan inşallah görüyorsunuzdur.
Yok gözükmüyor ha. Biraz yakınlaştır beni.
Yakınlaştırayım da nasıl olacak ki? Dur bekle.
Dur dur.
Bir dakika.
Öyle değil. Dur. Oha, ters kamera yap.
Ya biliyorum da onu. Ters kamera o yapılmıyor ki. Neyse biz böyle daha iyiyiz.
Oğlum kamerayı döndür, kamerayı.
Ya böyle daha iyi. Hem daha net görünüyorsun sen. Hadi devam ediyoruz. Ver topu.
Ama öyle gözükmüyor işte o.
Net gözüküyor ya. Hoppa.
Dur lan. Kaleye geçelim.
Ben falso uzmanıyım.
Oha!
<laughs>
Gol değil yani. <laughs>
Yani boy. Görkem de bizim Muslera'm. <laughs> Görkem aslında istediği zaman güzel tutuyor ama istemediği zaman da
Canım çekmediği zaman niye tutmak istemiyorum?
Mallık yapacağım.
Baba. Duruyor. Boşuna zıplamak buna
Bazen de yapamıyorum işte. İnsanlık hali. Aa geldi.
insanlık hali. Öyle bir şarkı vardı. İnsanlık hali diye bir şey vardı ya.
Topumuz lastik top. Bir tane.
Ya top kaçtı az önce.
Evet, topu ben nasıl vurduysam gitti. Allah rahmet eylesin.
<laughs> Gol değil vardı ha.
Lan yürü git.
Bak. Bak bak nasıl top tutuluyor ha. Öğrendim.
Biz devam ediyoruz. Sizin de Görkem'in Edit kanalına, Görkem Edit kanalına abone olup benim de kanalıma abone olup beğenilerinizi atmayı bekliyoruz.
Bu arada kaleye
Yorumlarda yazın. Sizler için ne çekebiliriz? Ne oyun videoları çekebiliriz?
Ben PUBG'de ben oynamıyorum.
Görkem'in kanalına da yazabilirsiniz.
<laughs> Hiç zıplamama bile gerek yok. Bir gol attı sadece.
Bir gol mü kaldı?
Hayır, bir gol attı.
Tamam. Ne?
Ve iki olsun attım.
Hayır.
Senin için bir daha attım.
Evet, devam ediyoruz.
Sen bu arada nereden atıyorsun?
Nereden atıyorum? Yerimden atıyorum.
Çizgiden at. Hayır, çizgiden atacağım. Sen 2 saattir oradan atıyorsun çizgi.
Devam ediyoruz. Çok konuşmayalım. Yapalım.
Bu arada cezalı herhalde.
Evet. Bu oyun cezalı. Benim son 4 hakkım kaldı.
Şu an ben öndeyim lan.
Bu 4 hak dışında eğer atamazsam,
Şu an ben öndeyim ha bu arada.
evet, kalede Görkem önde.
Baştan başladım.
4 hak dışında eğer ben 4 tane gol atamazsam Görkem bana bir ceza verecek. Ama çok yani uzun bir olmayacak.
Ben de iyi. Dur, maça baştan başlıyoruz arkadaşlar. Ben buraları keserim. İşte yeni başlıyoruz oyuna.
Yeniden başlıyoruz.
Şimdi Alperen bana 5 kere gol atacak ama ben 20 kere topu tutmam lazım. Hadi devam edelim.
20 kere tuttuğu zaman bana ceza verecek.
Yani sen boş yere de atsan o sayılıyor benim tuttuğum.
Evet.
Ya boş yere attığın sayılıyor.
Hayır. Tamam.
Oha bir.
1-0.
Sen birsin. Lan yakından atma.
Ya bana ne?
Yakından atarsan çok sert atıyor.
Hayır. Arkadaşlar soralım.
Oğlum chat yok, bir şey yok, ne sanıyorsun?
Ne?
Chat yok, bir şey yok. Bu sayılmıyor bu arada şimdi yakına gelip at.
Bana ne?
O zaman ben de 100 kere ne yapayım?
Tamam, buradan atıyorum. Birincisi sayılıyor ama.
Bu gol değilmiş. Ben de bir oldum. Dur. Orada. Ya Allah Allah. Bir sabır ver.
Ben Görkem'i deli ediyorum.
Beyin ver. Akıl ver. Kulak ver. Her şey var Allah'ım sana ya.
Top gidiyor arkadaşlar, ses. Yani çok sesli olabilir video. Çünkü çok rüzgar var. Görkem tutuyor.
2 oldu.
Cezaya hazırlanmam gerek.
Hatta 3 oldu herhalde benim tuttum.
Hayır.
Hatırlamıyorum. 2 2 evet. Oha! Ona da gol dersek.
Yani.
3 oldu benimki. 4 oldu.
Yavaş geldi aday oldu.
4 oldu lan.
Yavaş yavaş ara sokakta sana be hayran.
Alperen bir gol attı, ben 4 kere tuttum sayı. <laughs> Boş yere atıyor. Bak. Sayın böyle sayın işte 5 oldu. O düşüyordum az kalsın.
Ya Görkem. Tampon tampon. Biz maçımıza devam ediyoruz. Kanallarımıza abone olup beğeni atıp yorum yaparsanız çok mutlu oluruz.
Dur dur.
Bir de
Murat kardeşim vardı, sen teşekkürler, beni de sevindirdin Alperen olduğu için.
evet Murat kardeşim, Murat Kılıç, seni seviyoruz.
Alperen Kılıç herhalde o yüzden seni seviyor.
Benim soy ismim de Kılıç. Yani o biliyordur, YouTube kanalı ismi de Kılıç.
Ah! 6 oldu. Oha!
Gol.
Sertti bayağı. Bu arada benim 7 oldu. Ve sen 2 gol attın sadece. 8 oldu.
Ben 3 gol mü attım?
Ay yo 2.
Hayır, 3 gol attım.
Hı?
3 gol attım. Son 2 hakkım kaldı benim. Görkem'in daha çok var.
9 oldu, 10 kaldı. 10 tane kaldı.
10 tane, 11 tane kaldı. 9 ya.
Ha doğru.
Gol! Böyle gol görülmedi.
4. 4 tane.
Ben 4 oldum. Allah kamera. Ben 4 oldum. Devam ediyoruz.
Lan yeter oğlum. Oh. Korktum ya.
Görkem gerçek kaleciliğini veriyor.
Dur dur.
Geç.
Dur.
Geç.
10 tane kaldı. Yo.
Görkem'in 10, benim bir tane. Görkem'in 9, 8 tane kaldı.
Aynen.
Ben bu golü atmam gerek ki Görkem'e dünyanın en zor cezasını vereyim.
Bak sen 3 tur vermiştin, 5 turda aslında.
Ama o videoyu atamadık çünkü çok kötü bir aksaklık olmuştu.
7. Ya yalanlı. Ama atabilirim.
Doğru değil mi oğlum?
Bu arada 5 tane kaldı herhalde. Yok 6.
Evet, 6 tane kaldı. Devam ediyoruz. Devam ki. Gol!
Gol değil.
Gol! Gol abim, sen vurdun ya gitti oraya, gördüm.
Lan geldi vallahi buraya dedi, gördüm ben.
Tamam hadi saymıyorum. Yorumlarda yazın, hile yaptım. Hileci Osman, hileci Osman.
Ne? Bir dur, bir dur, bir dur. Ha tamam. Gol değil. 4 tane kaldı.
Evet. Ne? Hayır. Ya hileci Osman ya.
Lan nerede 4 tane kaldı?
Tamam tamam şaka. Söyle. Ne söyleyeceğim?
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Gördüm kameradan bakacağım. Videodan sonra bakacağım ben ona.
Neye?
Gol mü değil mi? Ona göre.
Arkadaşlar Görkem delilendiği için.
3 tane kaldı.
Son 2.
2 tane kaldı bebe. 2 tane.
Arkadaşlar geliyor.
Bir tane kaldı.
Gelmedi. Gelemiyorum. Son bir hakkım.
Ve ben de cezayı vereceğim Alperen'e. Son atış.
Koşma şeyi değil ya.
Yok bahane. <laughs> İstedim veririm. Ama hafif vereceğim.
Hayır öyle bir şey yok. Koş.
Hafif vereceğim ben.
Gol!
Yemin ederim zıpladım.
Gol! Budur budur budur.
Lan bir dur, kameradan bakacağım gol mü vallahi gol.
Gol! Bana ne abicim? Gol attım mı attım yani benim.
Bir dur bakacağım. Bir de zıpladım. Bir dur.
Şimdi cezamızı vermeden videoyu bitirmiyoruz değil mi?
Videoya Hayır bir dur, videoya bakacağım.
Hayır bana ne?
Videoya bakacağım ben, inanmıyorum gol attığına, gördüm.
Tamam abicim saymıyorum. Son bir hakkım daha var.
Bir dur, videoya bakacağım gol.
Ceza yemeyi istemiyorum. Çok korkuyorum.
Haksızlık yapmayacağım bak. Ama bu arada zaten geldi buraya değil.
Yani gol.
Orası gol değil, beynine.
Ya yürü git ya. Nasıl gol değil?
Çarptı değil.
Tamam ben arkadaşlar ben buna cezasını vereyim. Videoyu bitirelim bakalım şuna.
Lan orası gol değil değil. Ben diyorum ki burası, az önce de dedim.
Doğru diyor. Hadi neyse devam edelim biz. Son bir gol kaldı zaten.
Aslında ben bir şey sana.
Ben koyayım şunu şuraya.
Alperen ne kadar çakalsın.
Aga gol attım işte. Ağlama.
Ya ağlıyorum. Ben videodan sonra bakacağım diyor.
Bak.
Tamam dur, ceza vermeyeceğim. Videoyu kapat bakayım.
Arkadaşlar ceza aslında benim hakkımdı.
Arkadaşlar. Bir dur bakacağım.
Bu aldı.
Hayır videoda bakacağım. Kapat.
Ama videoyu kapatalım mı?
Aynen.
Arkadaşlar bakın. Şimdi abone olup kanallarımıza beğeni atmayı ve yorumlarda ne yapacağımızı yazarsanız çok mutlu oluruz.
Yani oyun şeyi de çekebiliriz.
Oyun şeyi de çekeriz. Yani ben dün tır videoları da çekmiştim. Başka yani ne isterseniz çekeriz. Bizim için sorun değil.
Minecraft bir gün çekeriz ya. Google'dan indirir.
Evet.
Tablette birleşiriz.
Belki yani
Ha birleşip evler yaparız ya.
belki de <laughs> hani şey Minecraft parodileri şehrinde Ev yapıyor ya adam. Aman.
Hadi. <laughs>
Adam tek başına bir sürü şeyi konuşturuyor. Şimdi ne yapıyoruz? Videoya veda ediyoruz. Görkem gel. Videoya veda ediyoruz. Bir tane daha video çekeceğiz bundan sonra.
Dur ya, dinlenelim, yarın çekeriz. Akşam atacağım video.
Yani
Her gün iki video. Hatta bir video.
belki şimdi bir tane daha çekeriz. Çekmeyiz de.
Yok ya, ben bir tane daha çekeyim.
Bunun benzemesine bakmayın.
Arkadaşlar videoya görüşürüz. Beni çekme.
<laughs> Saçını açtı. Bye. Dediğim gibi Murat Kılıç'a çok teşekkür ediyorum. Ve kanallarımıza abone olup beğeni atıp yorumlarda yazın.
Alper'in kafasını kıracağız.
<laughs> Ne yapacağımızı.
Bu arada silah yapacağız. Silahın videosunu da getireceğiz.
Silah videosu da haftaya geliyor.
Aynen.
Haftaya silah videosu geliyor.
3 like, hatta 4 like gelirse silah videosu geliyor.
Evet. 4 like mı?
Evet.
10 like gelsin.
Ondan tabelasından daha yavaş gelişiyorsun. Yavaş gelişiyorsun oğlum.
Ya bir şey olmaz. Ya yürü git. Yarın 80 abone olursam.
Oha.
<laughs> Hadi bay bay arkadaşlar.